İpekyolu Belediyesi'nin başlatmış olduğu yaz spor kursları devam ediyor. Birçok branşın yer aldığı kurslar yoğun ilgi gördü.
Van'ın İpekyolu Belediyesi ilçe sınırlarında yaz tatili boyunca toplamdan üç bin kişiye spor kursu hedefiyle başlattığı kurslarını sürdürüyor. Zaferler Ortaokulu, Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi, Merkez Anadolu İmam Hatip Lisesi, Bostaniçi Toplum Merkezi, Karşıyaka Spor Kompleksi, Bahçıvan Kadın Spor Merkezi, Ali Paşa Kadın Spor Merkezi, Cevdet Paşa Kadın Spor Merkezi ve Van Şehir Stadyumunda toplam on yedi branşta verilen kurslar yoğun ilgiyle devam ediyor.
Olmayı çok istiyorum. Bizi hayallerimizi ve futbolla buluşturan İpekyolu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Ben futbol oynamayı çok seviyorum. Ben futbolu küçüklüğümden beri çok seviyorum. Oynamayı da heyecan diyorum. Bize yardımcı olan İpekyolu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Belediyeye bağlı Gençlik ve Spor Merkezi tarafından verilen kurslarda futbol, basketbol, voleybol, handbol, boks, kickboks, atletizm, running, reformer, trambolin, zumba, pilates, kardiyo, step, aerobik, futsal ve çim hokeyi gibi iddialı branşlar yer alıyor. Ayrıca pilot okulu olarak seçilen Mehmet Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde verilen çim hokeyi kursu ise Doğu Anadolu bölgesinde sadece İpekyolu Belediyesi tarafından veriliyor.
Aynı zamanda hakemiyim de. Hakemlik yapıyorum.
Akif Ersoy Anadolu Lisesi'nde bu kursumuzu devam ettiriyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi çocuklarla her gün burada maç yapıyoruz, antrenman yapıyoruz. Van'da ilk olarak biz e, bu sporu Van'a getirdiğimizde herkes şaşkındı. Bu sporun ne olduğunu bilmiyordular. Biz bunu ilkin pilot okul olarak bu okulu seçtik. Bu hokey sporu şu an Türkiye'de çok yaygın. Süper Ligi, birinci Ligi, ikinci Ligi, alt ligleri de mevcut. Okul sporlarında biz Türkiye'de çok bir kez e, başarılar elde ettik. Okulumuz hem e, Türkiye'de derece yaptı hem bölgede derece yaptı. Şimdi çocuklarla beraber güzel antrenmanlarımız var. Nasip olursa bu e, ayın sonunda birinci lige yükselme playoff maçlarımız var. Gidip Van'ımızı en iyi şekilde te- e, e, temsil edeceğiz inşallah.